40 yaş üzeri öğretmenler ve okul çalışanları için aşı randevuları açıldı. Açıklama Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'tan geldi. Sosyal medya hesabı üzerinden açıklamalarda bulunan Bakan Selçuk, randevuların e-Nabız'dan alınabileceğini belirtti. Meslektaşlarımız için öncelikli Kovid-19 aşı uygulaması sürüyor. Bugün 40 yaş üzeri tüm öğretmenlerimiz ve okul çalışanlarımızın aşı randevuları açıldı. Şu ana kadar 752.600 mesai arkadaşımız için aşı olma imkanı sağlandı. Randevularınızı e-Nabız'dan alabilirsiniz. Sağlıkla. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da sosyal medya adresinden yaptığı açıklamada aşı kampanyasında yeni bir aşamaya geçildiğini söyledi. Yaş sınırlaması olmaksızın tüm ilköğretim öğretmenlerimizi aşı programına almıştık. Şimdi ise 40 yaş üzerindeki tüm branş öğretmenlerimizi aşılamaya başlıyoruz.